Nisan ne yapıyorsun?
Elik tutuyor.
Erik topluyorsun. Nereden topladın sen o erikleri?
Adam da delik.
Ağaçtan topladık, evet. Sen erikleri seviyor musun?
Gidiyor.
Seviyorsun. Peki erikleri nerede topluyorsun?
Adam da
Ağaçtan topluyorsun. Sevdin mi burayı?
Çiğdim.
Sevdin. Kaç tane eriğimiz var? Say bakalım hadi.
Bir.
Kaç tane eriğimiz var? <gasps> Bir sürü eriğimiz var değil mi? Bir sürü eriğimiz var. Yaşasın. Hadi sayalım, beraber sayalım, gel.
Baba.
Bardağa koyalım, beraber seninle sayalım, olur mu?
Baba baba.
Nerede bardak? Bak ağacın orada. Koş getir bardağı hadi. E olmamıştır o canım. Evet, hadi gel sayalım erikleri. Bakayım. Aa evet, bardak e olmuş. Başka bardağımız da var mı ki? Nisan neredesin?
Buradayım.
Aa buradaymış. Nisan neredesin?
Burada.
Buradaymış. Buldum seni. Nisan. <gasps> Buldum seni. Evet, buldum seni. Nisan, ne yapıyorsun? Saklanıyor musun? Saklanıyor musun Nisan? Ama ben seni gördüm. Buldum seni. Hem de eriklerinden buldum.
Burada.
Hadi ben gözümü kapatıyorum, sen saklan.
Orayı satıyorum.
Tamam, hayır, kendin saklan.
Orayı satıyorum abla.
Erikleri saklama, erikleri yemelisin.
Satıyorum abla. Ama nerede diyor var? Yani bitiyorum var. Bitiyorum var, sana bitiyorum var.
Tamam, sakla hadi, onları sakla. Oo, erikleri gördüm, buldum bu kere, buldum buldum.
Abla, şaşan, bunu şaşan.
Aa, sayayım mı? Tamam, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti mi?
Bitti.
Bitti. Bulacağım şimdi erikleri.
Bu.
Tamam, bulacağım.
O. Burada.
Oo, bulduk, evet bulduk.
Bu.
Peki diğer erikler nerede? <gasps> Ben de buldum. Yaşasın. Alkış bize.
Burada, burada.
Evet, orada.
Bir de bir tane. Bir de bir
Evet, bir daha erik yok.
Otur.
Hadi bay bay yap.